Merhaba arkadaşlar. Önceki hafta üflemiştik. Hatırlarsanız eğer son kısımda nota çalışmasından sonra geçeceğimiz eser diye. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Uşşak bir eser. Sol notasıyla başlıyor. Biraz bu zorlayabilir sizi. Şimdi bakalım eserimize. Bir vuruşluk solle başlamış. Sol. Sonra tekrar bir vuruşluk la. Yine bir vuruşluk la. Sonra la sol. Yarım yarım bir vuruşluk bir nota olmuş bu. Sonra la, si ve do, bunlar da yine bir vuruşluk notalar. Sonra bir sus işaretimiz var. Orada duruyoruz. Sonra la, si ve do, la, do ve si yine bir vuruşluk notalar. Sonra si, la yarım yarım, sol bir vuruşluk, si, la yarım yarım bir vuruşluk ve la ile bir vuruş şeklinde bitirmiş. Solfejini dinleyebilirsiniz. Eğer internette yazdığınız zaman zorlandığınızda bakabilirsiniz esere. Özellikle ilahi şeklinde dinlerseniz daha kalıcı olur.